Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videosunda beraberiz. Evet, bugün iki hissede hemen hemen bir tavan yaptık ve son zamanlarda yine tavanı bozdular. Ama tabii daha öncesinde aldığımız isyat falan vardı. Onlar da güzel prim yaptı ve hedefimizi vurarak çıktık. Evet, şimdi bugün arkadaşlar endeksimize bir dolar bazlı olarak bir bakalım bize ne söyleyecek. Ben açıkçası bugün bir düşüş bekliyordum. Yani mumunu da yakmıştı. BIST'in e, dolar bazısında tam e, net olarak göremiyoruz. bir saatlik dört saatlik olarak. Ama gördüğünüz gibi burada bir mumumuz vardı. Artık burada bir libra yaptı ve daha sonra tamamladı ve üzerinde tekrar yükseliş gerçekleştirdi. Ama şuna göre buradan düşüş yapıp aşağı doğru, yani dört bin yedi yüz üç yedi yüz kırk iki seviyesine kadar inmesi gerekiyordu. Ama tabii beni ürperten kısmı arkadaşlar halen e, küçük yatırımcıların geldiği söylentisi yönünde. Ben yani şahsen onları çekmeyi planladıklarını düşünüyorum. Ee, bir de kredili mevduat hesabından çıkışlar e, olduğunu söyleniyor. Yani K K M'den çıkışlar olduğu söyleniyor ve dövize geçtiği olduğu yönünde haberlerde var. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Her an tetikte olun yani. Artık biz de analizim, analizlerimizi yaparak destek ve dirençlerimizi gözetleyerek bu yolumuza devam edeceğiz. Çünkü borsa aşırı şişmiş durumda. Öncelikle şuraya bir çizgi çekelim. Ben buraya bir bakmadım ama sizle beraber bakalım. Evet, şurada bir direnci kıramamış. Şurada bir sıkışmaya doğru gidebilir arkadaşlar. Evet, biz burayı gözlemleyeceğiz ama tabii bizim için önemli noktalar şuralar arkadaşlar. Yani şuradan aşağı düştükten sonra artık düzeltme seviyesi gelir diye düşünüyorum. Evet, bu dolar bazlı endeksimize bakacak olursak e, burada bir yükseliş gerçekleştirdi ve şu sıralar iki yüz altmış dört nokta kırk seviyelerinde. Ve biz değeri olarak yarın için beş bin kırk iki direncimiz, beş bin yüz otuz beş e, diğer direncimiz ve en üst seviye direncimiz de beş bin iki yüz sekiz arkadaşlar. Şurada bir formasyon yapmış ve yukarı yönlü bir kırılım yapmış ama bu da tabi tam e, ikili tepeye de oturuyor, yani şuradaki gibi arkadaşlar.
Burayı bir oboda yapabilir. Yani şu daralan takoz tam bir düşüş formasyonu. O yüzden biraz dikkatli olalım. Yarın bir ihtimal yine buranın içerisinde dönecektir ama gece herhangi bir hareket yapmazsa yine şuralara kadar, yani seans sonuna doğru bir yükseliş düşüş şeklinde hareket edebilir. O yüzden dikkatli olalım yarın akşama doğru. Evet, düzeltme seviyemiz arkadaşlar dört bin yedi yüz sekiz ve yükselen trendimiz vardı. Onun da desteği olarak dört bin altı yüz elli ve yeni trend desteği de dört bin dört yüz elli altı seviyesi. Evet arkadaşlar, bizde durum bu şekilde. Biz hemen sıradaki analizlerimize geçelim. Listemizde H D F G S yani hedef girişim sermayesi var arkadaşlar. Hedef girişim sermayesi e, ilk önce şurada bir formasyon yaptı, kırdı ama tekrar üzerinde tutunamayarak ki geri düşüş yaptı arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz yeşilden sonra bir kırmızı mum yaktı. Ve burada arkadaşlar bir e, bayrak formasyonuna gitmeye karar verdi. Biz de onu daha net olarak şöyle gösterelim. Evet. dört saatlikte arkadaşlar bir bayrak formasyonumuz var. Bu bayrak formasyonunun desteği de artık üç kırk dört seviyesi. Yani şuraya biz ne demiştik? Şurada bir kırılım gerçekleştirdi. Şuraya bir dokunuş yapıp ve yukarı yönlü bir hareket yapabilir ve o gün yüzde altı yaptı arkadaşlar. Burada da bir bayrak formasyonuna gidiyor ve bayrak formasyonundan da e, çıkması gerekiyor. Çıkarsa da artık yukarı yönlü bir yükseliş gerçekleşecek ve o yükselişin yeri de üç doksan beş seviyesi, yani üç doksan beş dört civarı. Biz ne yapacağız? Daha kısadan ne yapabiliriz diye baktık şöyle. Burada bir daralan e, sıkışma noktası oluyor arkadaşlar. Yani trend e, formasyon içerisinde. Yani şurada kapamış ve şuralara, yani desteğe bir e, kırılım yaptığı desteğe bir dokunuş yapıp tekrar bir yükseliş gerçekleşebilir. Ve bu trendten gelecek olan yükselişte şuradaki hacmim de şu sarı nokta. Ben orayı bir siyah yapayım arkadaşlar. Siz de tam görün. Evet. Bu ortalama hacimin olduğu nokta, yani bu noktanın üzerinde bir hacim gelmesi gerekiyor ki yukarı yönlü bir yükseliş gerçekleştirebilsin. Yani bu buraya değebilir, şuraya tekrar dokunabilir, şöyle bir aşağıda inebilir. Buradan bu şekilde de yükseliş yapabilir. Tabii bizim temennimiz şu formasyonu kırıp öyle değerlendirmek ama yani şuradaki destekte hafif alınabilecek bir destek değil. Çünkü burası kırılım olan bir destek.
Diren, kırılımı gerçekleşen bir dirençtir. Pardon arkadaşlar. Evet, biz ne yapacağız? Biz desteğimizi gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Burada ben siyaha alayım. Evet, üç kırk dört bizim desteğimiz ve daha sonra eğer buradan da sarkarsa şurada bir e, gelen trendin desteği var. O da üç otuz sekiz seviyesi arkadaşlar. Ama ben aşağı düşeceğini sanmıyorum. Ta ki endeks olumlu kalana dek. Evet, sırada bir bizim var. Bizim de arkadaşlar burada bir yükselen trend içerisinde. Bizim de arkadaşlar şöyle bir durum var. Bizim biliyorsunuz şöyle bir trendimiz var ve bu trend içerisinde e, şurayı bir bakalım. Evet. Şimdi burada bir büyük trendimiz vardı. Bu büyük trendin içerisinde arkadaşlar daha önce size bahsettiğim gibi bir Libra formasyonu var. Şunu şöyle dört saat koyalım. Evet. Libra formasyonu, hani size demiştim daha önce, trendin aşağına sarktığında genelde bir e, formasyon içerisinde oluyor ve bu formasyon içerisindeyken de bir e, kırılım beklememiz gerekiyor. Yani ne demiştik? İşte Libra yaptığı zaman en aşağıda bir, e, çizgimizi çekiyoruz ve burada bir kırılım bekliyoruz ve daha sonra belirlediğimiz noktaya kadar gideceğini söylemiştik ve bu arkadaş henüz daha gitmedi. Yani ne yapması gerekiyordu? Günlüğü alayım, biraz çok dağınık görünüyor. Heh. Evet. Yani bizim için önce bu vatandaş şurada bir dönüş yapması gerekiyordu. Yani şurada bir dönüş yapması gerekiyordu. Yapmadı. Ve şurada trendin aşağısına, aşağısına salarak bir nevi silkeleme yaptı arkadaşlar. Biz ne yapacağız tabi? Aynı D R H L'deki gibi şöyle aynı grafik, hiç fark etmiyor. Şöyle çektik arkadaşlar. Bizim için geliş noktası neresi? sıfır yedi yüz seksen altı veya sıfır altı yüz on sekiz veya buranın arasındaydı ve buranın arasına bir iğne atmış durumda. Evet, bundan sonraki süreç çok önemli arkadaşlar. Yani şurası çok iyi izlenmeli. Ben trend içerisinde olduğu için ben buranın aşağısına sarkacağını düşünmüyorum. Bunu G S D H'da gördük arkadaşlar. Orayı da açayım. Aynı. Şuraya gelmesi gerekiyor. Şurada silkeledi ve daha sonra yükseldi, tamamladı ve daha sonra burada trend desteğinden güç alarak yukarı yönlü bir sıçrayış yaptı. Bir diğeri de D R H L idi. D R H L'ye de bakalım. Evet. D R H L'de de burada şöyle göstereyim.
<clears throat> Ee, zannedersem şurayla arkadaşlar saat bitti. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani şurada dönmesi gerekiyor. Dönmedi ve aşağı aşağıya bir mum attı ve burada biraz silkeleme yaptıktan sonra artık burada ne demiştik? Şöyle bir kırılım bekliyorduk ve kırılımdan sonra iki tavan yaptı arkadaşlar. Yani önce şuraya geldi. Biz şurada bir e, hedefimize geldik. Bizim için önemli olan bundan sonrasıydı arkadaşlar. Yani görüyorsunuz G S D H'da da aynı şekilde yükseldi. Burada da aynı şekilde yükseldi. Ve bunda neden olmasın? Ee, biz hangisini yapmıştık? Bir saniye arkadaşlar. Ee, evet. Şöyle yakınlaştırayım. Bir an şaşırdım hangisine bakıyorduk diye. O kadar çok var ki. Evet arkadaşlar, şimdi biz ne yapacağız? Bizim yerimize ulaştı. Yani sıfır yedi yüz seksen altı ile altı yüz on sekiz arasına bir iğne attı ve bundan sonraki süreç çok önemli. Biz ne yapacağız? Şöyle bir izlenim yapacağız arkadaşlar. Biz bunu saatliğe aldık. Burada bir düşüş mumu yaktı. Ee, aslında düşüş mumu da değildi. Yani şurada biraz daha yükselmesi gerekiyordu. Yani yükseliş mumunu yaktı. Ama aşağı yönlü bir salma gerçekleştirdi. Ve ben şurada arkadaşlar size göstereyim. Şurada veya şura diyelim. Burada bir şöyle daha net olur. Şurada bir düşüş yapması lazım arkadaşlar. Bu da yani yarın sonuç alınabilecek nitelikte bir e, durum söz konusu. Yani bu vatandaş şuradan şu şekilde gelmeli. Burada biraz oyalanmalı. Daha sonra şurada desteğe gelmeli arkadaşlar. Desteğe gelmeli. Buradan tekrar yükselmeli. Tekrar dokunup ardından şu şekilde gelmeli. Yani o seviyemiz de neresi arkadaşlar? Yani e, buradan saldığında desteğe alırsak biz şuraya e, seviyemizde hemen hemen tutuyor şuradaki seviyeyle. Yani sıfır altı yüz on sekiz bir ihtimal. Yani genelde şu yedi yüz seksen altıyı baz alırsak Yok. Şimdi altı yüz on sekizi baz alırsak arkadaşlar şu şekilde şuraya kadar bir salınım, salınım yapabilir. Yani şurayı baz alması lazım. Evet. Yani neresi? yirmi yedi yirmiye kadar bir sarkma söz konusu olabilir. Yani dikkat edin. Buradan da bir geri dönüş beklenebilir. Genelde bu şekilde yapıyorlar trend içerisinde. Veyahut çünkü bu buradan şu şekilde gelecek. Buraya dokunup ve yukarı yönlü bir yükseliş gerçekleştirebilir. Yani bu saatlik olduğu için tez vakit şuralara desteğe gelecektir. Bunu özellikle takip edin. En azından size uygulamalı olarak takip ettiğiniz sürece bu şeyleri de öğrenebilirsiniz. Yani bu ne demek oluyor? Şuraya gelmeli, dokunmalı ya trend desteğine veyahut da şu sarı desteğe dokunması gerekiyor arkadaşlar. Eğer şuradaki sarıya dokunup yukarı giderse artık şu sarıyı geçmesi gözlemlenmeli. O zaman tam bir obo oluyor arkadaşlar. Ama buradan bir bacak atarsa şuraya veya şuraya artık burada bir libra olmuş oluyor. Bizim için tabii ki şuradan dönmesi daha iyi diyebiliriz. Yani yirmi yedi otuz altı. Evet arkadaşlar, yani bu durumda siz de burayı bu şekilde takip edin. En azından bir fikriniz, bir düşünceniz olur arkadaşlar. Bunu sırf takip edesiniz diye söylüyorum ve bir o kadar da önemli, güzel de bir sıçrayış yapabilir yani. Bilginiz olsun. Evet, bir diğerine geçelim. Bir diğeri de arkadaşlar sayas. Sayas burada ne demiştik? Daha önce bir filamamız vardı. Filamayı yaptı, yukarı yönlü kırdı ve hedefine gitmek için yine bir filama yapıyor. Biz burada ne yapacağız? Hemen saatliğe alacağız. Saatliğe aldıktan sonra şuradaki kırılımı gözlemlemek olacak. Buradaki kırılımı da yaparsa artık otuz yedi, otuz yedi ve otuz yedi yirmi altı seviyesi bizim hedefimiz arkadaşlar. Yani bu da yarın patlamaya hazır bir bomba gibi. Sayas'ta bu durum bu şekilde. Evet, eukyo daha önce şurada analizini yapmıştık ve bayağı bir prim yaptı arkadaşlar. Burada da bize bir e, trend oluşturdu. Bu trendde tabii bizim işimiz trend arkadaşlar veya Libra veya trend içerisinde Libra formasyonu. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir trendimiz var. Trendimizin noktası beş sıfır iki ve beş on bir bizim kırılması gereken direncimiz, yani yarın açılışta belli olacak. Şimdi de ilk önce desteğe dokunup daha sonra direnci yoklayıp üst seviyelere doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Şayet şuradan aşağıya kırarsa, beş sıfır ikiden aşağıya kırarsa dört doksan bir seviyesine kadar bir iğne atma söz konusu bilesiniz arkadaşlar. Ben de şöyle bir bakayım dedim. Acaba hani Libra olabilir mi? Bir ihtimal şöyle olabilir arkadaşlar. Yani Libra yapmak isterse bu arkadaş. Ee, şu şuradan bir sarı. Şura arkadaşlar. Sarıdan aşağıya bir uç atabilir. Uç atarsa o zaman bize bir Libra formasyonu göstermiş olacak ve artık buradan da bir çizgimizi çekip bir kırılım gözlemleyebiliriz. Ama şayet şuradaki destek ve direnci kırması bizim için daha iyi olacak tabi. Ben şuradaki ikinci deste, ikinci trend noktası da şurada bir iğne var. Ondan dolayı ben çizgiyi çektim. Bilginiz olsun. Bu da tam bir bomba olacak şekilde. Evet, bir diğeri adese arkadaşlar. adese ters bir filama yaptı. Ayrıca burada bir düzeltme yaptı. Şuradan sürekli bir yükselişi vardı. Bu yükselişin de bir düzeltme seviyesi gerekiyordu ve düzeltme seviyesinde tamamlamış durumda. Ayrıca burada bir trendi var ve trendin artık sıkışma noktasına gelmiş durumda. Burada bir Libra yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani şurada trendi kırmasını gözlemleyeceğiz. Şurası e, boş geçer. Muhtemel saatlikte on, yani şurayı baz alacağız. bir yetmiş üzerine atıp tekrar te, şuraya bir altmış dokuza gelip tekrar yükseliş gerçekleştirebilir. Ayrıca biz bunu bir sıfır beşten beridir kovalıyoruz. Yani bir sıfır beşten beridir kovaladığımız için bizim hedefimiz bir yetmiş beşti. Ayrıca oraya da geldik arkadaşlar. Şuradan beridir kovalıyoruz arkadaşlar. Yani şuradan beridir. Yani bize bu da yaklaşık şu ana kadar yüzde yetmiş beş bir kar getirisi sağladı arkadaşlar. Bizim için artık şurada bir e, trendi kovalama mevzusu var. Tabi bu da hiç düzeltme yapmadan gittiği için arkadaşlar trend desteğinin altına sarkarsa bir ihtimal e, buna dikkat edin.
Düzeltmeye gidebilir. Düzeltmeye gitmezse de artık yukarı yönlü bir sıçrayış beklenebilir. Ayrıca şöyle diyeyim. Şurayı siz hedefiniz olarak varsayın. Evet, bir sonrakinde ben yine kontrol ederim arkadaşlar. Eğer aşağılara sarkarsa veya herhangi bir olumsuz bir şey olursa yine bir formasyonumuz var mı ona da bakarız. Evet arkadaşlar, şimdilik beş hisse yeter. Çok kalabalık olunca e, çok da sağlıklı olmuyor. Ayrıca bugün sizlere bir e, haftalık pozisyonda sngyo söylemiştim. Ve bu Singeyo'da arkadaşlar burada büyük bir üçgeni var. Şuna benzer bir hareket sergileyebilir arkadaşlar. Yani bir yirmi ikinin üzerinde bir kapanış bekliyordum ama yapmadı. Ta ki döndü üç on dört seviyelerine kadar. O da bizde saatlikte bir e, filama vardı. Filamayı yukarı kırdı ve her zamanki illet bir hisse olduğu için hemen tekrar saldı. Biz ne dedik? Şurada bir libra yapabilir. Evet, ta ki yaptı da e, şuradan geri dönüş yaparak şu kırmızı noktalara e, dokunuş yapıp tekrar yükselebilir. Bilginiz olsun. Bu da orta vade bir beklenti söz konusu. Bilginiz olsun. Bu da size dipnot olarak. Evet arkadaşlar, videomu ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca soracağınız soru, analizini istediğiniz hisse varsa yorumlarda veya e, sosyal medya hesaplarımdan iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum. Cümleten hayırlı geceler arkadaşlar.